Eğitimde yedinci yılımız. Okulumuz Somuncu Baba Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrencilerimiz örgün eğitim almaktadır. Okul sporları ve turnuvalardan hem şampiyon oluyoruz hem de eğleniyoruz. Öğrencilerimize derslerimizin birini ayırarak kitap okuma etkinliği yapıyoruz. Rehberlik servisimizin öğrencilerimize vermiş olduğu çalışma planlarıyla öğrencilerimize yardımda bulunuyoruz. Öğrencilerimize özel aktiviteler sağlıyoruz. Bilek güreşi, voleybol, satranç, akıl oyunları, futbol, basketbol, masa tenisi gibi sportif faaliyetler sağlıyoruz. Bir okuldan fazlasıyız. Yarınlara bakmanın yolunun eğitimden geçtiğinin farkındayız. Gelecek biziz. Biz geleceğiz. Hep beraber okuyup paylaştığımız kitaplarla bir dersten daha fazlasını veriyoruz. Bilgisayar laboratuvarında proje araştırmaları ve tasarımları yapıyoruz. Biyoloji, kimya ve fizik laboratuvarlarında öğrencilerimize destek veriyoruz. Ve bu alanda daha da gelişebilmeleri için yardımcı oluyoruz. Öğrencilerimize konferans salonunda çeşitli söyleşiler ve seminerler veriyoruz. Kütüphanemizde çeşitli kitaplar sayesinde bilgileri öğrencilerimize aktarıyoruz. Okulumuzun mescidinde cemaat ile birlikte öğle namazımızı kılıyoruz. Namaz sonrası öğrencilerimize ufak hediyeler veriyoruz.
Biz Somuncu Baba Anadolu İmam Hatip Lisesi'yiz.
Biz Somuncu Baba Anadolu İmam Hatip